İşimde kalıcı olacak mıyım? Burada tabii ki de size uyanları alabilirsiniz. Burada çünkü tabii ki de kendi işini yapan olup soran var. Ekstra farklı bir işte çalışıp bunu soran var. Şimdi evet, işinde kalıcı olacağın süreçlerim var. Hatta bu süreçte ilk etapta zorlanacağın bir dönem de var. Onu da sana söyleyeyim ama bu zorlanacağın dönem seni çok yoracak bir dönem değil. Daha çok bu yoğunluk sende Haziran ayının yirmi birinden başlayıp Eylül ayının sekizine kadar devam edecek ama bu maddi bir dönüşü de sana olumlu yönde verecek. Hatta on birinci ayda maddi bir yükseliş vaat ediyor. Kalıcılık var. Bu süre hayatımda ne kadar sürecek dersen de şu an en az bir tarih vermemiz gerekirse en az dört yıl denilebilir. Tabii ki burada işlerin ilerleyişi ve yükseliş de sana vaat ediyor tabii ki. Bu ilerlemede farklı kontaklar ve yeni ortaklar da karşında olacak. Bu süreç esnasında karşına çıkacağın zorluklar da veriyor. Ağustos ayında zorlanacağın bir süreç var, onu söylemeliyim. Tabii ki toparlanabilir bir süreç ama Ağustos'un on ikisine dikkat et. Bu zorlanacağın süreci de en geç tarih yirmi bir gün içerisinde bir toparlanma süreci de veriyor.